Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir oyun videosu ile karşınızdayım. Hep beraber Minecraft oynuyoruz kendi serverımızda. Ee, başlayabiliriz arkadaşlar.
Let's go.
Let's go.
Bu arada işaretimizi de yaptık. Bence güzel oldu gençler.
Ne sandın? Hadi odun kes, çok konuşma da odun kes.
Tamam, kısa kes. Bu kuleleri de sen yaptın değil mi gece buraya? Arkadaşlar şunlara bir bakın ya. Adam kule yaparak korunuyor. Al üstüne ne ektin? Ağaç ekmiş. Çalma şu ıslığı be.
Kim çalıyor onu be? Hangi şerefsiz çalıyor onu be?
Sen tabii. Aslında senden şüphelenmedim biliyor musun? Şerefsiz deyince senden şüphelendim.
Üç deyince gülüyoruz beyler. Bir, iki, dört.
Komikmiş. Çok güldüm be.
Kaç tane var sizde odun? Şundan hemen bir çalışma masası yapayım da şuraya. Nasıl?
Bende şu an on iki tane odun var.
Şöyle şöyle. Lan Allah kahretsin ya.
Ee, bir de arkadaşlar ayarlayabilirsem eğer şu anda e, ekranın sağ veya sol köşesinde önceki videoya gidebilirsiniz. Tıklayarak. Bunu da buradan
Balta yapın balta. Al şuradan balta yap da.
belirtmiş olayım arkadaşlar.
Var
Lan bir sus, bir şey söylüyoruz be. Oh, nereden nereye ağaç kesiyorum ay.
Kaç tane yapalım?
Yap elli altmış tane yap yeter ya. Şöyle bak şey yaptığında bu ne ne bu tahta yaptığında aga iki üç altmış dört falan olsun yeter ya.
Oha aga. Onunla mı uğraşacağım?
Lan ne zaten bir taneden dört tane tahta veriyor. yirmi tane yapsan dört ile çarpsan altmış, bir, bir altmış dört çıkıyor. yirmi yap işte, elli tane yapsan iki yüz tane.
elli tane yaptım ben. Yeter.
Bir altmış dört yapsanız yeter. Bak şey koydum oraya te- çalışma masası. Ondan şey yapın.
Nerede aga? Crafting.
Vallahi bilmiyorum, oralarda bir yerde.
Ben, ben şu an bak başındayım, bakabilirsin.
Ha burada. Tamam.
Kazma da yapmak lazım, bir yerden taş alalım.
İlk chest mi yapalım?
Bir tane, bir tane yok aynen ilk bir tane balta yap aga.
Chest yapma ya, mağaraya yerleşince yaparız chest'i. Hadi beyler hızlı olalım ama.
Gece olmadan yetişirsek çok iyi olur yani.
Ben üç tane altmış dört yaptım. Ne yapıyorsun aga? Re- mağaraya mı?
Aynen ilk gece mağarada kalalım. O mağaradan kazalım. Ya da ilk mağarada bir, bir gece kalalım, yemek toplayalım iyice. Yemeği yetiştiririz ki yemeği iyice topladığımız zaman madene inelim, daha çabuk şey yaparız, gelişiriz. Sonra bu pusula yapıp ilk doğduğumuz yere evi yapalım.
Aynen aynen.
O E'nin yan tarafında da evi yaparız.
Aga ilk bir stick yapalım be.
Ev ne?
Efendim?
Stick.
Lan yap ki iki tane tahtadan yap.
Ya onu da biz yapmayalım bir zahmet be. Bir çubuk yapacağım alt tarafı. Çubuk.
Lan çubuk neden yapılıyor? Tahtadan yapılıyor.
Aa bravo. Gerçekten alkış.
Lan
<laughs>
<laughs> Adam çubuğun neyden yapıldığını buldu be. Ben de her zaman plastikten yapıldığını sanıyorum.
Ben de.
bravo sana.
Tamam kes.
Ben bir tane kaz iki tane kazma yeter mi?
Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız ya? Arkadaşlar mi adam mimari yapmış ya. Abi şuna bak ya.
<coughs>
<laughs> Ha bir de öksürüyor.
Övün,
<laughs>
olmasın.
<laughs>
Erkekleri hep böyleyizdir.
Efendim?
Övünmek gibi olmasın diyorum da biz Türk erkekleri işte hep böyleyiz.
Biz ne erkeğiz? Şuraya bak.
Hadi gidelim hadi. Kaç tane yaptın?
Bence de beyler yeter bu kadar.
Kaç tane yaptın lan sen?
Bende şu an otuz altı var.
Ah pardon.
Kaç var?
Özel sayı e, bak otuz altı var.
otuz altı, hadi gidelim o zaman, yeter o sana.
Hadi beyler hızlı hızlı.
Şimdi adam gibi yerleşik bir yer bulalım.
Şeyi aldınız mı?
Şuraya.
Çalışma masasını aldınız mı?
Aldık aldık.
Ne?
Çalışma masasını aldınız mı?
Aldım aldım ben.
Tamam.
Karşıya mı?
Öl, öldürek şunları da he. Gelsene lan, nereye gidiyorsun?
Gel gel bir yemek bulursak alalım.
Gel yan. He tam bu. İşte yemek toplayalım ilk. Oo, adam havada kaptı be.
<laughs> Aynen.
Ulan düşmeden aldı.
Havada kaldım.
Elma mı?
Bu kadar da olmaz mı?
Evet. Nerelere geldik lan böyle?
Aga karşıda güzel şeyler var.
Bence de bak orada bayağı maden vardır.
Gel gel şuradan başlayalım işte kazmaya. Oo. Dur bakayım dur. Dur çekil oradan çekil.
Gençler bir çekilin.
Ya da hiç gelme be, hiç inmeyin ama. Aga inme dedim.
İnme. Oo aşağıda lav falan var. Gel gel abi gel.
Var mı?
Gel vallahi burası burada işte.
Aga kova mova yap yapsaydık ya.
Dur dur. Dur kaç bir kaç.
İniyor mu aşağı?
Oğlum daha iron'ımız yok. Nasıl yapacağız kovayı?
Gel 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 gelin gelin gelin.
Ah. Düştüm.
Abi yanlışlıkla seni ben düşürdüm, özür dilerim ya.
Aga kömür var. Alalım kömürleri. Aga, aga vurma.
Dur dur dur. Lan yanlışlıkla vurdum şeyden işte kazarken.
Aga üç tane kalbimi yedin.
Kalbini yiyeyim. Temsili.
Şunları bir alalım. Hemen bir meşale.
Geldi. Çalışın ulan.
Madenci kömür ocağında.
Ve iron. Hayırlısı uğurlusu olsun. Evet gençler, ilk iron'ımızı bulmuş bulunmaktayız.
Lan iron buldum ne seviniyorum o kadar. Iron değil kardeşim demir.
Sen söyleyen de şey e, ne derler onun diamond buldu sancak. Bir de belediyeye anons yaptırsaydın.
Ya dur bir saniye. Iron niye ben... Ha, ay taş olması lazım değil mi? Dur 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 tamam. Ç- yanlışlıkla tahta kazmayla şey iron kazdım da.
Tın.
O yukarıda altın da var.
Al.
Altın mı?
Dur dur.
Evet.
Şu, hemen bir şey kurayım.
Ya hadi şey iron'dan yapalım.
Ne?
Kazma. Iron kazma yapalım bir tane.
Aynen.
Dur dur ben halledeceğim şimdi hepsini. Halledeceğim. Şu fırını bir kurayım. Şey Egehan sende şey var değil mi?
Ne?
Kömür.
Kömür var aga, on yedi tane var bende.
on yedi mi?
Evet.
Şunun içine koysana.
Tamam.
Birkaç tane. Çok değil birkaç tane.
Koydum. Dur. Birazcık alayım.
Şunlara bir şey yapayım. Yakayım. Dur dur yeter o kadar. Çok koyma. Bu kömür çok gidiyor zaten. Şunları da alalım.
Bu kömürün kalorisi yüksek. Kalorisi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şu gülüş yapma oğlum.
Aga tını geliyor, bu tınlar ne işe yarıyor?
Ne geliyor?
Tını derken?
Şu yeşiller var ya.
İşte onlar, onlarla büyü yapıyor.
Aa.
Hı hı.
Ne büyüsü mesela?
Mesela bu verimlilik basıyorsun. Ee, mesela verimliliğin birkaç dört ya da beşine basınca şey oluyor. Ne onun adı?
Ama aşağıda hiçbir şey yok ya. Bir yol var lavdan.
Abi şu kırmızıları da keser miyiz?
Yok yok.
Keseriz de onlar sanırım şeyle kesiliyor, altınla.
Altına.
Birkaç tane daha altın.
Evet. Sanırım Diamond'la da kesiliyordu onlar. Ay, Diamond, şu Iron'la.
Efendim?
Dur dur yaptım ayrı şey. Kova da yaptım bir tane.
Yap.
Aa bak burada da altın var beyler.
Su gördünüz mü su?
Abi karda tam denizin kıyısındayız şu an.
Hayır daha hiç görmedim.
Aynen, bir, bir, aynen ben yukarı çıkayım mı?
Var mı? Aga çok iyi olur da çıkamazsın be. Dur bende toprak var şimdi çıkarım ben. Ee, şu şey yapalım hemen iki tane.
Ben meşale yapacağım.
Kanka gelin birinize şunu atacağım.
Bir saniye ben kendime demir yapacağım.
Şu şeyi bu altını falan alın. Altını falan alın şundan.
Dur dur ben yaptım şimdi, ben yaptım.
Ben de su alıp geliyorum.
Al.
Su alıp geliyorum.
Tamam.
Bana kazma yapsana. Emirhan.
Dur bir saniye. Al atayım sana. Bir tane taş kazmam var.
Lan var ya.
Al.
Taş lazım değil oğlum, iron lazım.
Dur iron bende bir tane var, şu altınları kazayım hemen.
Kazdın mı altınları?
Bir saniye ben kazıyorum.
O da bayağı altın ya.
Buradan çıkacağız.
Ben sanırım ben rızkımı aldım.
Rızkımı, rızkını aldım. Dur şurada da altın görmüşüm, hemen ben onları da kazayım. Kazıyım.
Var mı burada da?
Şurada olması lazım.
Ha var. Başka?
Başka ya yoktu sanırım. Gel geri dön.
Kaç tane var şu an sende?
Bende dokuz tane.
Bende dört tane var.
Tamam onlar işte pişiririz şimdi.
Yeter. Ver.
Ee, şunu alıp şuraya koyalım.
Ben şey yapalım ya. Ee, mesele.
Hemen bir chest yapalım bence.
Aynen aynen.
Dur ben yapayım.
Chest'e gerek yok.
E, ev burası mı olacak ki?
Chest'e gerek yok.
Ha aynen. Daha vardır bence.
Ne?
O ilerlerde görmüştük yani. Böyle bir of bir şey vurdu sanırım bana ama.
Lan açlıktan öleceğim şimdi.
Aa bana da ya açlıktan gerçekten. Etim vardı benim oysa.
Zaten şu altınları mı?
Çürük et de varsa çürük et yani.
Şu altınları pişirelim.
Çürük et yok maalesef. Altınlar pişsin aynen. Yarım yarım giriyor vallahi.
Zehirlenmişsin.
Aga can falan gitmiyor, sorun değil ya. Şey dolsun yeter.
Aga etim var mı ya? Bana da lazım.
Al.
Al kanka. Üç tane çürük et var, vereyim yiyeceksen.
Ver aga bir tanesini.
Demir kazma kimde?
Buyur.
Ben de vereyim.
Atsana babam. Biriniz atın aga.
Ba iki tane var versin, bende bir tane var.
Attım attım.
Nerede lan bu demir kazma? Ha, buraya gelmiş. Şunları da alalım. Pusulayı direkt yapalım baba.
Boşver ya.
Yürüyün şimdi gidiyoruz. Çıkalım yürüyün.
Nereye?
Aga şu kömürleri alalım mı?
Yukarı.
Abi bir dakika, şurada ayrım bırakmışız.
Az ileride de demir var ya, onu alalım mı?
İşte Egehan taş kazma atabilecek misin bana?
Alalım lan inmişken ne?
Atayım aga. Neredesin?
Bak arkana bak. Eyvallah.
Hadi çıkın. Çıkalım az yukarıda. Ee, ev yapalım yani. Bir gecelik şimdilik duralım orada.
Başka çare yok zaten.
Bu çevresini falan açıklandıralım da.
Abi bırak. Ayrım bıraktın.
Ya boş ver aga, bir iki tane de kalsın. Alın bunları da.
Aga hala be.
Şunları al.
Bir saniye, bir saniye. Hayır, hayır.
Aga
Yukarıda level
İyi tamam hadi.
bütün goldları aldınız mı?
Neyleri?
aldım.
Bütün goldları aldınız mı?
Aldık aldık.
Tamam. Ay, neredeyiz?
Gençler herkes beni takip etsin.
Da şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Aga neredesiniz?
Takip edin, yol yapıyorum.
Al. Çık.
Kafam sıkıştı.
Al lan kömür.
Aynen.
Aga kömür çok var be.
Temizleyin beyler şunu.
Aga lazım, hakikaten çok lazım oluyor. Daha bak madene deneyeceğiz ya, madende hep bir sürü meşale lazım oluyor.
Neyse. Ay iron kazmayla kazıyormuşsun.
Abi bana vurmayın.
Allah'ın bereketine bak sen. Her yer kömür. Hadi.
Bir saniye.
Kaç. Ben yol yapacağım şimdi. O beyler gelin benimle beraber de salak saçma bir yolla çıkalım hemen. Gel Emirhan gel, alma yeter.
Tamam o da olur. Tamam.
Yeter bak.
O kazdığı yerleri dolduruyor ya Allah'ım.
Gel şuraya geç aga, şuraya. İkinize geçin oraya.
Geçtik.
Neyle yapacağız yolu amına koyayım.
Yok ki yapılacak bir şey.
Aç. Aç aç.
Yedi tane taş var, vereyim mi?
Tamam. Gel. Gelin gelin gelin. İmran gel.
Geldim.
İyice geri geri, iyice geri geri.
Aa okçu var yukarıda, dikkat.
Gel.
Tamam tamam.
Aga o bir saatte benim rızkım. Hay. Ay ölüyorum ya. Hayır olmaz.
Bir, bir saniye bir saniye. Hayır.
Lan yemek, yemek var mı yemek?
Hah. Abi yarım can. Yarım can.
Benim de bir yemek atın lan.
Al. Al çiğ domuz pirzolası atayım sana.
Zaza dur lan, çık önümden. Ko- Şey ya, yol yapacağım.
Hadi hızlı ol o zaman. Ege sen yapana kadar var ya. Beyler yanlışlıkla bile vurmayalım birbirimize.
Ulan.
Bakın yarım canım var.
Ay hakikaten de vurmayın lan. Of.
Al işte kimdi? Al.
Ulan Emirhan.
Ulan <laughs> var ya yalana bak.
Niye vuruyor çocuğa? Niye vuruyor?
Yemin ederim ben yapmadım Ege.
Aga bittim ben ya.
Thor şerefsizi yaptı.
Aga kim koyuyor? Ya. Oğlum.
Ahmetcan.
Ahmetcan.
Yapacağımı
Aga önüme neden geçiyorsun kazarken?
Lan yol yaptım önüne.
Aga yapıyordum ben. Allah.
Aşağıda ağaç kaldı ama hiç almak için uğraşamam.
Yarım can var bende de. Ben yapmıyorum yol aga.
E, çıkın ben yapayım. Bende de yarım can var ama ben yaparım. Ya ay be, şöyle çık işte ya.
Aga üstümü önümü kapatıyorum ki.
Bir dakika sen de kazarak gelirsin. Ay dur lan. Şöyle koyalım mı?
Benim itemleri aldınız mı?
Yapayım mı zaten?
Ben aldım aldım. Efendim?
Altın.
Hepsini aldım.
Aldım. Tamamdır. Hadi Ege gel sen de bir zahmet.
Aga kazıyorum bir saniye.
Hadi hızlı ol.
Aga bana et lazım.
Elma melma. Çürük et. Pirzola.
Şşş. İtem at item.
Bir saniye atıyorum. Ee, arkadaşlar kesmek zorunda kaldım çünkü e, telefonum çaldı. Buradan hemen devam edelim. Ne atayım sana? Şöyle bir demir atayım.
At ulan, at ya at. At.
Abi bir saniye, bir dakika, bir dakika. Ee, ilk videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ee, bir mağaraya girdik. İşte gerekli ekipmanlarımızı topladık diyebiliriz. Şimdi e, ikinci bölümde başka bir mağaraya girip artık oraya evimizi kurmayı düşünüyoruz. Ee, videonun sonuna geldik. Ee, videoyu izlemeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.